Çok güzel görünüyor. Babamı da götürelim.
İyice doldur kız.
Al Pembe abla kız. Afiyet olsun.
Şşt Muharrem. Hı. Bu et garip kokuyor. Hüsnü'ye kıyak olsun diye eti ben alayım dedin. Bir şey demedik ama ucuz olsun diye eşek etimi kestim be.
Tövbeler olsun be Pembe. Kasaptan aldım eti.
Ya kızlar her şey bir kabahat bulma be, ye işte. Aa.
Kız bu sakta romanların işi belli olmaz vallahi. Vallahi bize eşek eti yedirmesinler. Tadı da bir tuhafmış.
Tövbe tövbe be. Allah fukarası. Ancak yılda bir kere yersin. O yüzden etin tadını da unutursun. Sonra da konuşursun böyle boru boru be.
Tertemiz be.
Ethem abi al.
Oh, yaklaşın yaklaşın. Oh, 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 oh.
Tokmak, mor, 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 mor. Arkadaşlar, izninizle Hüsnü kardeşimin düğünü için güzel bir şarkı söylemek istiyorum.
Helal olsun. Söyle be abi be.
Yaşa.
Yakışır sana be.
Yakışır.
Aslan.
Kelmange kako kako Şuka kelmange kako Yandan kelmange kako kako Candan kelmange kako Moka kabilo biaveste Moka kabilo biaveste Me kurbayı tecavleske Me harayı tecavleske Kelmange kako kako Yandan kelmange kako Şuka kelmange kako kako Candan kelmange kako.
Yaşa
Kelmange kako kako Şugar kelmange kako Yandan gelmange kako kako Candan gelmange kako.
Moka kabilo via veste, moka kabilo via veste, me kurbai te leske, me harai te leske. Ushtikel mange kako, kako, yamba gel mange kako, shuka gel mange kako, kako, candan gel mange kako.
Bravo!
Bravo! Seni hanım davut oldu başıma.
Bravo!
Tövbe tövbe. Bravo anam.
Sevgili konuklar, şimdi takı törenine geçiyoruz. Hadi gelin tarafı, damat tarafı gösterin bakalım kendinizi. Hadi hadi. Damadın anasından geline bir adet yerli muz.
Ha. Bravo. Bravo anam, bravo.
Takacağım, takacağım. Bak gösterdim sana. Aa, şimdi böyle boynuna takacağım işte. Ay yeme be onu be.
Ya Ferhat şuraya bak. Ya Hüsnü bile kafaya koydu kızı aldı. Bir Hüsnü kadar olamadın ya.
Şahane bak bu durum zaten bana çok koyuyor. Bir de sen alay etme istersen ha.
Şaka yaparım be Ferhat. Ne kızarsın hemen. Kendini Hüsnü Bey'le mi kıyaslarsın? Ee, Hüsnü Bey kim, sen kim?
Ver oğlum şu beşi bir yerde iyi ver. Ver Allah'ım.
Al abla.
Beter. Bak ha. Bu beşi bir yerdedir gördün ona göre anons et ha.
Tamam Pembe.
Ay canım benim.
Damadın annesinden damada beşi bir yerde alkış.
Beşi bir yerde. Canım.
Valla bravo.
Ya hayatımda çatlak gördüm de sizin kadar çatlağını görmedim. Hiç maymuna da düğün yapılır mı?
<laughs> Ama maksat eğlence olsun bize be abi. Göbek atalım, kurtlarımızı dökelim. Değil mi Cevriye? <laughs>
Ee, biz artık gidelim. Antalya'daki gösteriye yetişmemiz lazım.
E, tamam.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi Cevriye hadi.
Ne ballısın be Hüsnü bak. İş için Antalya'ya gidersin.
Hüsnü! Güle güle Hüsnü.
Hem ticaret hem balayı anam maşallah. Bana bak. Hemen bir torun isterim ona göre.
Ay.
Vallahi ya.
Allah mutlu etsin.
Ay vallahi.
Aslanım.